Arz-ı Mevut'un aslında hedefinin Mezopotamya olduğunu, Türkiye'nin güneydoğusu, doğusu ve İran'ın güneyi olduğunu biliyoruz. Ancak bilinmeyen, daha doğrusu gözden kaçan bir şey var. O da şu: Urfa, daha doğrusu Harran Ovası aslında Siyonistlerin olmazsa olmazı, yani Arz-ı Mevut peşinde koşan Siyonistlerin olmazsa olmazı. Çünkü öyle bir bölgeden söz ediyoruz ki her yıl düzenli olarak Eylül ayında grup grup gelip gizlice, yani çok böyle turist gibi görüntülerle gelip işte Hazreti Yusuf'un, Hazreti Musa'nın kuyusu olduğu söylenilen yerlerde dua eden, orada bir, bir mağaraya girip orada bir takım, bir takım ritüeller gerçekleştiren bir yapıdan söz ediyoruz. Bu yapı Netanyahu'nun da dahil olduğu bir yapı. Yani Arz-ı Mevut'a inanan ve bunun gerçek olduğunu düşünen, kendilerine göre çünkü Arz-ı Mevut'u kullanmışlar ve kendilerine vaat edilen bir topraktan söz ediyorlar. Şu unutulmasın, yani e, bizler, hani Türkler olsun veya diğer milletler olsun, birçok milletin geçmişiyle ilgili hafızaları vardır. Yani ortak hafıza deriz buna ya da kodlanma, genetik kodlanma deriz. Bundan iki bin üç bin yıl önce ülkenizde saldırıya uğramışsınızdır. Bu binlerce yıl sonraki kuşaklara bile aktarılır bir tehdit algısı olarak. Şimdi İsrail bir şekilde e, ilk başta Firavunlar, ikinci, yani ilk başta Firavun, ikinci e, sebep olarak da tabii ki Kudüs'ü ele geçiren Romalıların, daha doğrusu Romalı değil de Hristiyanların, e, yani Tapınak Şövalyeleri öncülüğünde ele geçiren Hristiyanların onları Kudüs'ten atması, sürmesi, yani dünyanın her tarafına dağılmalarını bir şekilde kodlamışlar. Ama bu kodlamanın hedefinde, bakın biraz önce bir video seyrettiniz. O videoda kendilerini süren, aslında o topraklardan eden yapının temsilcisi, yani Roma Hristiyanlarının temsilcisi o dönem, çünkü büyük bir azaba uğradılar, yani büyük gazap yaşadılar. Romalıların gazabı demeyeceğiz, orada Hristiyanların gazabı diyoruz. Ve aynı şekilde e, o temsilci şu, e, geçtiğimiz yıllarda işte e, orada e, o ritüelde görüyorsunuz. Yani o konuyu çok deşmeyeceğim, o konumuzla ilgili değil, ancak Hedefi şaşırmış gibi görünüyorlar. Hedefi neden Türkiye yaptılar? Neden? Hani İslam coğrafyasında diğer Arap ülkelerini kendine tehdit olarak gören İsrail onları çok fazla dikkate almayıp, Ürdün'ü, Mısır'ı çok fazla böyle göz önüne almayıp gizliden gizliye, ki senelerce kendilerine yüzlerce, binlerce e, kez yardım eden, yani binlerce kez demeyelim de yüzlerce yıl önce onları alıp İspanyolların e, katliamından kurtaran Türkiye'ye karşı diş biliyorlar. Bunun sebebi Harran mı? Şimdi sizlere e, Independent'tan bir bölüm okuyacağım ama Independent ilginç bir yazı çıkmış. Şimdi şöyle, e, aslında Independent'ta çıkan yazı enteresan. Benim çok dikkatimi çekti. Şimdi e, kendisini Hazreti İbrahim'in soyu olarak tanımlayan Hasagulalar ideolojik haritasına göre Hasagulaların, bakın Arz-ı Mevut onlara ait, Hasagulaların ideolojik haritasına göre Harran onlar için kutsal, en az Kudüs kadar kutsal bir yer. İşte bu sebepten her yıl o Hasagulalar dediğimiz gruba mensup kişiler, buna Netanyahu da dahil, bakın o gruptan gelip orada tapınıyorlar. Netanyahu gelip tapınmadı, yanlış anlaşılmasın, ama aynı grubun insanları gelip gizlice tapınıyorlar. Yani orada fotoğraf çekmeye izin verilmiyor ki o dönemin, e, yani bu senede, geçen senede, daha önceki senede, bu sene e, gene geldiler ama oradaki yerel gazeteler olsun, oradaki işte bir takım habercilere hiçbir şekilde otobüslerinin yanına yaklaştırmıyorlar. Bırakın tapındıkları yeri. Hatta bazı zamanlarda insanlar görmesin diye o kuyuların yanına park edip orada e, şeyle otobüslerinin içinde tapındıklarına dair de yerel gazetelerin, Urfa'nın yerel gazetelerinin haberleri var. Fazlasıyla var. Şimdi vaat edilen toprakları onlar şöyle kendilerine göre şöyle belirlemişler. Kenan ülkesine girince, bakın bu e, Tevrat'tan bir alıntı olarak e, şey yapılmış, verilmiş. Kenan ülkesine girince sınırlarımız şöyle olacak. Kuzey sınırımız Zin Çölü'nden Edom sınırı boyunca uzanacak. Zin Çölü, Çin değil, Zin Çölü. Doğuda güney sınırımız Lut Gölü, Lut, Lut Gölü ucundan başlayacak. Akrep geçidi güneyinden Zin'e geçip işte Kadeş ve Barena'nın güneyine kadar uzanacak. Ve e, şöyle diyorum, oradan da Mısır Vadisi'ne kadar uzanacak. Akdeniz'de son bulacak. Batı sınırımız Akdeniz ve kıyısı olacak. Batı'da bu olacak. Kuzey sınırımız Akdeniz'den Hor Dağı'na dek uzanacak. Hor Dağı Leo, e, Levo Hamat'tan, oradan Sedat'a, e, Zifron'a doğru uzanıp Hasar Enon'da son bulacak. Kuzey sınırımız bu olacak. Doğu sınırımız da Hasar Enon'dan Şefan'a dek uzanacak diyor. Şimdi bunların hepsine baktığımız zaman Ürdün, Mısır, e, Irak, Suriye ve Türkiye gitmiş oluyor. Adamların inandıkları bu. Netanyahu'nun inandığı da bu. Yani şimdi e, mesela biraz önce okuduklarımızda İsrail'e hani giden, daha doğrusu Urfa'dan İsrail'e giden Yahudiler de var. Oradan da onlara Urfalist diyor. Bu Urfalistler daha çok geliyormuş onların soylarından olanlar. Şimdi e, bu iki tane kuyu var arkadaşlar orada. İki tane kuyudan birisi biraz önce söylediğim gibi, bakın iddia bu. Yani hani Yedi Uyurlar Mağarası nasıl bütün dünyada birçok ülkede var İslam coğrafyasında. Burada da işte e, hem Hazreti Yusuf hem de Hazreti Musa'ya ait işte resimlerini gördünüz biraz önce. E, iki tane kuyu var. Onların başında ibadet edip, yani daha doğrusu tapınıyorlar. Tapınıyorlar. Artık böyle demek gerekiyor. Resmen tapınıyorlar. Şimdi İsrail'in gerçek anlamda aklını yitirmiş yöneticileri e, neden böyle bir e, fikre daha doğrusu kapıldılar? Aslında çok basit. Netanyahu'nun yapmış olduğu iş, yani bir e, yolsuzluk, ülkesinde bir takım haksız atamalar ama çok büyük miktarda yolsuzluk, yani hırsızlık. Bu hırsızlığın üstünü kapatması gereken bir Netanyahu var. Ha, Netanyahu bu kurallara, daha doğrusu biraz önce anlattığım e, Arz-ı Mevut'a inanıyorum, inandığını biliyoruz zaten, açık açık konuştu. Açık açık konuştu. Hasta ruhlu insanlar böyle yapar. Bir taraftan hırsızlık yapar, bunu adalet uğruna da çıkar. Adalet veya ülkesine mutluluk getirecekmiş gibi sadece yalan söylerler ve Netanyahu'nun yaptığı da bu. Ama İsrail'in binlerce yıllık devlet hedefinde, daha doğrusu e, ne diyelim, kendilerine göre belirlemiş olduğu hedeflerin arasında Anadolu coğrafyası hep var. Yani bunu Mezopotamya olarak adlandırsak da işte net olarak isim veriyoruz. Harran onların baş hedeflerinden biri. Hatta unutmayalım, bu GAP projesi ilk devreye girdiği zaman seneler önce çok büyük miktarda oradan alımlar yapıldığı, bu alımların da işte Yahudiler tarafından yapıldığı yönünde iddialar ortaya atılmıştı. Bu iddialarla ilgili herhangi bir somut e, açıklama duyamadık. Şu an kimlerin elinde ya da onların temsilcisi olan Türk ismine sahip ya da buradaki e, bir şekilde onlarla bağlantılı ama Türkiye vatandaşı gibi görünen kişilerin ellerinde mi? Yoksa onlar tarafından alınıp bu taraflara mı devredildi bir takım şirketlere bilemiyoruz. Çünkü Harran aynı zamanda bir su deposu, aynı zamanda bir besin deposu. İsrail'in iki tane ihtiyacı olan, yani hem su hem besin açısından olmazsa olmazlarından biri. GAP bu yüzden çok ama çok önemli zaten. O yüzden Amerika'nın hedef tahtasına oturttuğu bir bölge. O yüzden Bu terör örgütünün ne olursa olsun orayı ele geçirmek için her türlü hainliği yaptığı bir bölge. Yani o kadar önemli bir yer ki orası, işte Fırat ve Dicle'nin suyundan bahsediyoruz. Ki şu gittikçe artan küresel ısınma nedeniyle, ya bu var, yani küresel ısınma, doğal ısınmadan bahsediyorum, sahte ısınmadan bahsetmiyorum arkadaşlar. Doğal küresel ısınma nedeniyle her geçen gün yağmurların belli ki biraz daha azalacağı bir takım otoriteler tarafından belirtiliyor. Zaten öyle de oluyor. Her ne kadar şu an biz yağmurlu bir hava kitlesine girmiş olsak da bunun gelip geçici olduğunu bilin. Yani bu kadar suyla ne toprak doyar ne barajlar doyar. Sürekli bir kış sezonu boyunca yağması gereken yağmurlar ancak doldurur. O da yetmez. Bunun gelecek sene gelecek senesi var. Su krizi çok ciddi biçimde dünyayı etkileyip ülkeleri savaşlara doğru sürüklerken, ki unutmayın ben e, iki senedir yayın yaparken hep Ekim'in yirmi beş tarihini özellikle üstünde duruyorum ve veriyorum. Çünkü ben demiyorum, gerek Amerikan kaynakları, Amerika'nın saldırgan politikalarını üreten kaynakların yayınlarında, gerekse Birleşmiş Milletler'in yayınlarında çok net olarak iki bin yirmi beş Türkiye'nin komşularıyla su savaşı yaşayacağı zaman dilimi olarak belirtiliyor. Sadece o da değil, sadece o da değil. Ee, bugün gerek Sudan'la Mısır arasında, Mısır'la da Etiyopya arasında savaş çıktı çıkacak. Özellikle Etiyopya ile Mısır arasındaki savaşı geçtiğimiz yıl son anda Amerika araya girerek engellemişti. Çünkü Mısır çok saldırgan bir politika e, uyguluyor Etiyopya'ya karşı. Nil'in kaynağı, çıkış yeri olan Etiyopya bir baraj yapmaya çalışıyor. yirmi yıldır henüz o işi bitiremedi ve suyun kaynağında olmasına rağmen Etiyopya'da kuraklık çekiliyor. Çok tabii ilginç bir durum Mısır'ın baskıları yüzünden. Şimdi tabii konumuza gelelim tekrar. Arz-ı Mevud'un amacı, evet, bir takım toprakları vaat edilmiş, kendilerine vaat edildiğine inandıkları, kendilerine göre bir takım işte şeyleri var, projeleri olmuş olsa da aslında sadece o çevre değil, Gazze değil, Filistin değil ya da ne bileyim Ürdün, Mısır, Suriye değil, asıl hedef Türkiye. Ama Türkiye'deki, Türkiye ile ilgili hedefleri işte Kenan ülkesi olarak geçiyor. Kenan ülkesi neredir, ne değildir henüz daha çok çözülmüş değil. Otoriteler bir şeyler söylüyor ama e, genellikle Türkiye olduğu yönünde e, bir takım iddialar var. Yani Türkiye ve onların karşısına çıkabilecek olan Türkiye.
Çünkü en korktukları ülke de İsrail'in bu bölgede tek çekindiği, karşısına alamayacağı, hani Orta Doğu bölgesinde katarsak, Türkiye'de bir kısmını oradan sayarsak Türkiye. Türkiye'yi karşısına alamayan ama alttan alta Amerika, Fransa, İngiltere gibi ortaklarıyla bu projeyi hayata geçirip günün birinde hep birlikte Türkiye'nin başına çökme hayaliyle yaşayan bir İsrail görüyoruz. Çünkü İsrail'in sadece İsrail değil, bunu siz de biliyorsunuz. Arkasında, arkasında bambaşka projeler, Büyük Orta Doğu Projesi'nin asıl üreticisi olan Amerika Birleşik Devletleri var. Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu projesine göre de zaten İsrail vazgeçilmez bir merkez ülke. Bütün e, işte koridorlar, gerek terör koridoru, gerek petrol, doğalgaz koridoru o ülkenin üzerinden her yere dağılmalı ve dolayısıyla merkez ülke konumunu bulmalı. Kuzey Irak'taki işte Kürt devleti olsun, Suriye'de kurulan o terör, kurulmaya çalışılan o terör devletiyle bağlantılı, daha sonra da birleştirilecek devasa bir, hani büyütülecek ama nüfus olarak sadece Yahudilerden değil, işte o bölgedeki Kürtlerin de hep birlikte katılacağı büyük bir yapıdan söz edebiliriz. Ama bu büyük yapıyla ilgili dini tabii şeyler, ne diyelim, propagandalar son hızla sürüyor. Özellikle Kuzey Irak'ta. Yani kendilerinin aynı soydan olduğu, kendilerinin de ya, yani Kuzey Irakların da Yahudi olduğu, sonradan devşirildiği anlamında çok ciddi bir propaganda savaşı yapılıyor. Amerika bunun başını çekiyor. Tabii ki İsrail'in bütün e, hani şeyleri, ne diyelim, propaganda ile ilgili birimleri de görev başında. Zaten dikkat ederseniz de araları çok iyi. Bambaşka bir yere doğru evrilen bir dünyada ne yazık ki bir akıl, akıl hastası, aslında bu bir bahane, o akıl hastası gerekiyordu, onu kullandılar. Netanyahu'dur bu. Dünyayı üçüncü Dünya Savaşı'na doğru sürüklerken, ki bir süre sonra suçlu ilan edilecek, emin olabilirsiniz. Ama dünya bu bataklığın içinden nasıl çıkacak? Asıl sorulması gereken soru şu. Belli ki çürüyen kapitalist sistem e, kendi üreticilerine, daha doğrusu gelip insanlara dayatan asıl planlayıcılarını da rahatsız etmiş durumda. Çürümüş, çöküyor. Yeni bir sistem kurmaları gerekiyor. Bunun için de önce büyük bir yok oluş gerekiyor. Bunun da anlamı üçüncü Dünya Savaşı olarak düşünülebilir. Zaten amaçları da o. Hep dediğim gibi meraklanmayın. Öyle bir nükleer savaş bile çıksa onlar yer altındaki şehirlerinde kendilerini garantiye alacak bir takım yatırımları çoktan yaptılar. Kendi ırklarından mavi kanla devam etmek istiyorlar. Geri kalan, eğer sağ kalan olursa da onlar köleleşmiş insan olarak devam edecek ve yeni dijital bir dijitalizm adını verdikleri yeni küresel sistemi de gelip dayatacaklar. İsrail de bunların aparatlarından biri.